Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en içten, en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah programımızda bir önceki bölümde ele aldığımız kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kırk dokuzuncu sure olarak yer alan El-Hucurat suresinin yedinci sekizinci ayetlerinin irabı üzerinde duracağız. Programımızda bir önceki bölümde yedi ve sekizinci ayet-i kerimelerin meallerini size verdik. Sonra yedinci ayetin bir kısmının irabı üzerinde çalıştık. İnşallah programımızda bu bölümde de yedinci ayette irab yapamadığımız bölümün, irab yapmaya fırsat bulamadığımız bölümün irabını tamamlayacağız. Hemen arkasından sekizinci ayetin irabını ele alacağız. Şimdi vakit kaybetmeden hemen yedinci ayette yer alan وَلَاكِنَّ اللّٰهَ diye başlayan bölümü okuyalım ve bu bölümden itibaren irabı devam ettirelim. Estaizu billah, bismillah. وَاعْلَمُوا أَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ ف۪ي كَثِيرٍ مِنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْاِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ اُولَٰئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ. Bu ayet-i kerimede وَلَكِنَّ اللّٰهَ bölümündeki vav için harfu atf ve lakinne harfu istidrak ve nasb dedik. Lafzatullah için lakinneden sonra gelen ismul celale için ismu lakinne mansubun. Lakinnenin ismidir, mansuptur. Ve alametu nasbihi el fethatu zahira deriz. İsmul celale ismu lakinne mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahira. Lafzatullah lakinnenin ismidir, mansuptur ve nasb alameti zahir fethadır. Habbebe fi'lu madin mebniyyun alel fethi. Mazi fiildir, fetha üzere mebnidir.
Vel failu damirun mustetirun. Fail müstetir yani gizli zamirdir. Takdiruhu huve. Takdiri hüvedir. Peki bu hüve nereye racidir? Lafzatullah'a racidir. İmanı sevdiren ve kalplerde süsleyen kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Öyleyse habbebenin altında yer alan hüve zamiri lafzatullah'a racidir. Evet, huve için ne dedik? Damir mustetir, müstetir zamirdir ve habbebe fiilinin failidir. Vel cümletu fi mahalli raf'in haberu lakinne. Cümle mahallen merfudur, raf mahallindedir ve lakinnenin haberidir. Öyle ya lakinneye bir isim lazım, bir de haber lazım. Lakinnenin ismi lafzatullahsa, ismul celale ise habbebe fiil cümlesi de lakinnenin raf mahallinde haberi olur. Habbebeden sonra gelen ileykum için carun ve mecrurun deriz. Car mecrurdur. El imane mef'ulun bihi mansubun. El iman mef'ulun bihtir, mansuptur. Ve alametu nasbihi el fethatu zahira. Ve nasb alameti zahir fethadır. El iman habbebe fiilinin mef'ulun bihidir. Ve zeyyenehu el vavu harfu atfin. Zeyyenehu fiilinin başında yer alan vav atıf harfidir, bağlaçtır. Ve zeyyenehu, zeyyene fi'lu madin mebniyun alel fethi. Fiili mazidir, fetha üzere mebnidir. Vel failu damirun mustetirun takdiruhu huve. Fail müstetir zamirdir, takdiri huvedir. Vel ha'u zeyyenehu'daki hu için konuşuyoruz. Vel ha'u damirun muttasilun mebniyyun aled dammi. Muttasıl bir zamirdir, damme üzere mebnidir. Damirun muttasilun, muttasıl bir zamirdir. Mebniyyun ala dammi, damme üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin mef'ulun bihi, mahallen mansuptur, mef'ulun bihtir. Mahallen mansuptur, zeyyene fiilinin mef'ulun bihidir.
Ve zeyyenehu'dan sonra fi kulubikum bölümüne geçiyorum. Fi harfu cerrin ve kulub ismun mecrurun ve alametu cerrihi el kesratu zahira. Kulub mecrur bir isimdir. Cer alameti zahir kesradır. Ve kum damirun muttasilun mebniyun ale sükuni. Muttasıl bir zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli cerrin mudafun ileyh. Cer mahallinde yani mahallen mecrur mudafun ileyhtir. Ve kerrahe ileykum bölümüne geldik. Ve kerrahe'deki vav için ne deriz? El vavu harfu atfin. Vav atıf harfidir. Ve kerrahe fi'lu madin mebniyun alel feth. Fiil mazidir, fetha üzere mebnidir. Vel fa'ilu zamirun mustetirun takdiruhu huve. Fail müstetir zamirdir, takdiri huvedir. İleykum carun ve mecrurun. İleykum car ve mecrurdur. El kufra için ben sussam siz konuşsanız, sözü siz söyleseniz ne dersiniz? Evet, ne dersiniz? El kufra öncelikle kerrahe fiiline ne lazım? Bir mef'ulun bih lazım. Öyleyse el kufra kerrahe fiilinin mef'ulun bihidir. Peki Arapça tabirlerle, Arapça ifadelerle irab etmemiz gerekirse ne deriz? Nasıl dersiniz? Mef'ulun bihi bölümünü söyledik. Geriye ne kaldı? Mansubun. Devam ettirin bakalım. Mef'ulun bihi mansubun. Devamı nasıl? Artık alamet söyleyeceğiz. Mef'ulun bihtir, mansuptur. Nasb alameti şudur diyeceğiz. Ve alametu nasbihi. Evet, nasb alameti nedir? Sizin için gayet kolay. El fethatu zahiratu. Zahir fethadır. Niçin zahir fethadır? Çünkü küfür kelimesi müfret bir isimdir. Bu sebeple nasb alameti zahir fethadır. Mef'ulun bihi mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahira diyebildiyseniz İrab'da bir miktar mesafe kat ettiğinizi söylememiz mümkün olur. Vel fusuka'daki vav için el vavu harfu atfin deriz. Vav atıf harfidir, bağlaçtır. Ve el fusuka ma'tufun. El fusuk matuftur. Ne üzerine? El küfr üzerine. O halde el küfür kelimesi ma'tufun aleyhtir. El fusuka matuftur, yani atfedilendir.
El fusuka matuftur, mansubun mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu, nasb alameti zahir fethadır. Vel asyan el vavu harfu atfin vel asyan matufun mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahira. El fusukta ne söylediysek el asyanda da aynısını söyleriz. Yani el asyan matuftur, mansuptur ve nasb alameti zahir fethadır. Yedinci ayetin son bölümündeyiz sevgili öğrencilerim. Ulaike humur raşidun. Ulaike humur raşidun. Evet, ulaike için ne deriz? İsmu işaretin mebniyyun alel fethi. İsmi işarettir, fetha üzere mebnidir. Evet, devamında ne demeliyiz? Fi mahalli raf'in mubtedeun demeliyiz. Yani raf mahallindedir, mahallen merfudur. Mahallen merfudur, müptedadır. İsmu işaretin mebniyyun alel fethi, ismi işarettir, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli raf'in mubtedaun, raf mahallinde müptedadır. Ulaike'de müptedalık söz konusuysa ve bu ayetin sonunda yer alan Er-Raşidun, anlamdan bunu çıkarmanız gayet mümkün. Er-Raşidun da ulaike müptedasının haberi ise ikisinin ortasında, ikisinin arasında yer alan hum zamiri için ne demek düşer bize? Haberin marife olarak geldiği durumlarda müpteda ile haber arasına giren ve isim cümlesiyle sıfat tamlamasını birbirinden ayırt etmemizi sağlayan zamirin adı neydi? Damiru fasıl. Fasıl zamiriydi. Öyleyse ulaike ile Er-Raşidun kelimeleri arasında yer alan hum için ne demeliymişiz? Damiru faslin, fasıl zamiridir. Er-Raşidune haberul mübtedai. Er-Raşidun müptedanın haberidir. Merfuun merfudur ve alametu raf'ihi, evet, Er-Raşidun müptedanın haberidir, merfudur ve alametu raf'ihi, raf alameti, ben susayım siz söyleyin.
Ne dersiniz? Er-Raşidun'un raf alameti için ne dersiniz? Er-Raşidun'un raf alametini söyleyebilmelisiniz. Yani bunu söyleyebileceğiniz bir birikime artık sahip oldunuz. Er-Raşidun cem müzekker salimse, ki öyledir, raf alameti nedir? Raf alameti tabii ki vav'dır. Ve alametu raf'ihi el-vavu li'ennehu cema muzakker salim. Çünkü bu isim, bu kelime cem müzekker salimdir. Evet sevgili öğrencilerim, Hucurat suresinde yer alan yedinci ayet-i kerimenin irabını Rabbimizin izniyle, inayetiyle tamamladık. Şimdi sekizinci ayete geçelim ve sekizinci ayet-i kerimenin irabını yapalım. sekizinci ayetin başında yer alan ilk kelime fadlen. Fadlen minallah. Evet, fadlen minallahi ve ni'meh vallahu alimun hakim. Fadlen için ne deriz? Mef'ulun li eclihi. Fadlen mef'ulun li eclihtir. Mef'ulun li eclihin diğer adı neydi? Mef'ulun, hatırlayabildiniz mi? Evet ya, dilimin ucunda hatırlayacak gibi oldum ya da ben hatırladım diyenleriniz elbette vardır. Mef'ulun li eclihin diğer adı mef'ulun leh. Öyleyse fadlen için ne deriz? Mef'ulun li eclihi ev mef'ulun lehu mansubun, mef'ulun lehtir, mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu. Nasb alameti zahir fethadır. Peki hocam fadlen için mef'ulun li eclihtir dedik ama yani bu mef'ul hangi fiilin mef'ulun lehidir derseniz bunun cevabı habbebedir. Evet, Allah'ın imanı sevdirmesi, onu kalplerde süslemesi, küfrü, fıskı ve isyanı, küfrü yani inkarı, inançsızlığı, günahı ve asi olmayı, karşı gelmeyi çirkin göstermesi, kerih göstermesi hangi sebeple olmuştur? Fadla minallahi ve ni'meten. Allah'ın bir lütfu ve bir nimeti olarak gerçekleşmiştir. Allah'ın böyle yapmasının sebebi lütufta ve nimette, yani lütufta bulunması ve e, nimet vermesidir. Mef'ulun li eclih cümledeki fiilin yapılış sebebini beyan ettiği için burada fadlen habbebe fiilinin mef'ulun lehidir deriz. Minallahi için ne deriz? Min harfu cerrin ve ismul celaleti ismun mecrurun ve alametu cerrihi el kesratu zahira. Evet.
İsmul celale mecrurdur ve cer alameti zahir kesradır. Ve ni'meten el vavu harfu atfin. Vav atıf harfidir. Ve ni'me ma'tufun, ni'me ise matuftur. Mansubun mansuptur. Ve alametu nasbihi el fethatu zahira. Evet, nasb alameti zahir fethadır. Peki matuftur dediniz hocam ama nereye matuftur? Nereye atfedilmiştir? Ma'tufun ala fadlen. Fadlen üzerine atfedilmiştir. Öyleyse fadlen ma'tufun aleyh, ni'me ise matuftur. Ayet-i kerimenin son bölümüne geldik. Ayet-i kerimenin son bölümünde Vallahu alimun hakim. Evet. Bu kelimeleri görüyoruz. Vallahu alimun hakim. Vav için ne deriz sevgili öğrencilerim? El vavu harfu istinafin. İstinaf harfidir. Başlama, başlangıç harfidir. Vesmul celaleti. İsmul celale ise, lafzatullah ise ne olabilir sizce? Bir görüşünüz var mı? Evet. Lafzayı celale müptedadır. Merfu'un merfudur ve alametu raf'ihi eddammetu zahiratu. Raf alameti nedir? Zahir dammedir. Alimun için ne deriz? Haberul mübtedei. Müptedanın haberidir. Merfu'un merfudur. Ve alametu raf'ihi eddammetu zahira. Ve raf alameti zahir dammedir. Alimundan sonra gelen ve ayet-i kerimenin son kelimesi olan hakimun için ne deriz? Haberun thânin lil mübtedai. Müptedanın ikinci haberidir. Haberun thânin lil mübtedai. Müptedanın yani lafzatullah ismul celale müptedasının ikinci haberidir. Merfu'un merfudur ve alametu raf'ihi eddammetu zahira ve raf alameti nedir? Zahir dammedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet sevgili öğrencilerim, kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kırk dokuzuncu sure olarak yer alan El-Hucurat suresinde yer alan yedi ve sekiz numaralı ayetlerin mealleri ve iraplar üzerinde çalıştık. Meal ve irap çalışmasını tamamlamamız nasip oldu. Allah'a hamdolsun.
Kur'an'ı anlama çabalarınızın daim olması dualarıyla ve edindiğimiz bilgilerin kulluğumuza fayda sağlaması ve bizi Allah'a yaklaştıracak birer vesile olması niyazıyla hepinize zihin açıklığı ve muvaffakiyetler diliyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.